Bunun neler olabileceğini sizler de tahmin edin, anlayın ve şu anda da bu tür malzemelere el konulmuştur. Ve bunlar da şu anda bizim ilgili birimlerimizdedir ve üzerlerindeki çalışmalar da devam etmektedir. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Hırvatistan'la ilgili eleştiriler damga vurdu. Hırvatistan'ın alanda iyi bir gelişme kaydettiğine yer verilen raporda kamu alımları ve parti faaliyetlerinin finansmanları konusunda daha şeffaf davranılması gerektiği vurgulandı. İlerleme raporunda Sırbistan'la ilgili yer alan ifadelerse büyük tepki yarattı. Kosova ile ilişkilerin normalleşmesi gerektiği vurgulanan raporda Sırbistan Cumhurbaşkanı Tomislav Nikolić'in tepkisi sert oldu. Nikolić, Sırbistan'ın Kosova'dan ziyade Avrupa Birliği'nden el çekmesinin daha iyi bir fikir olabileceğini söyledi. Avrupa Birliği'ne uyum sürecinde en geri kalan ülke ise Bosna Hersek oldu. Raporda Bosna Hersek'in organize suç ve yolsuzluk konusunda atması gereken çok fazla adım olduğu vurgulandı. Benzer konularda uyarı alan bir diğer ülke de Karadağ oldu. Komisyon raporunda Karadağ'ın ekonomik entegrasyon açısından doğru yolda olduğunu ancak yolsuzlukla mücadelesini hızlandırması gerektiğini söyledi. Arnavutluk ise Avrupa Birliği ile müzakere sürecine bir adım daha yaklaştı. Komisyon raporunda birliğe Arnavutluk'a aday statüsü verilebilir tavsiyesinde bulundu. Raporda en olumlu eleştirileri alan ülke ise Avrupa Birliği'ne girme konusunda kararsız olduğu bilinen İzlanda oldu. Finans servisleri, tarım ve kırsal kalkınma, çevre ve balıkçılık konusunda sorunlar yaşadığını belirten komisyon, İzlanda'nın Avrupa Birliği'nden beklentilerini dikkate alacaklarını vurguladı.
İddia.
Ve Almanya Başbakanı Angela Merkel Salı günü Atina'yı ziyaret etti. Yaşanan ekonomik krizle mücadelede kritik bir aşamada olan Yunanistan'da sert mesajlar veren Merkel, Yunanistan'ın Euro'da kalmasını ümit ettiğini de dile getirdi.
Almanya Başbakanı Merkel günübirlik ziyaret için Atina'daydı. Ziyaret Yunanistan'ın kurtarma fonu karşılığında yapacağı on üç milyar euro değerinde kesintilerin öncesinde yapıldı. Merkel'in ziyaretine sokaktan gelen tepki ise sert oldu. Çünkü Yunan kamuoyu kamu harcamalarındaki kesintilerden Merkel'i sorumlu tutuyordu. Angela Merkel Atina'da Yunanistan Cumhurbaşkanı Karolos Papulias ve Başbakan Samaras'la görüştü. Samaras'la görüşmesinin ardından gazetecilere açıklamalarda bulunan Merkel, Yunanistan'ın zor bir dönemden geçtiğinin bilincinde olarak Atina'ya geldiğini belirtti.
Dass ihnen viel abverlangt wird. Genau deshalb möchte ich auch sagen, dass ein großes Stück des Weges wirklich zurückgelegt ist.
Merkel, otuz bir milyar beş yüz milyon euroluk ikinci yardım diliminin serbest bırakılıp bırakılmayacağına ilişkin soruyu yanıtladı.
Wir haben jeden Tag im Augenblick Fortschritte mit bei der Bewältigung. Ich bin heute hierher gekommen in dem festen Wissen und Bewusstsein, dass die Periode, die Griechenland durchlebt, gerade für die Menschen in Griechenland eine ausgesprochen schwierige Phase ist, dass viele Menschen leiden, dass ihnen viel abverlangt wird.
Bu taksit devletin işleyebilmesi için gerekli. Tünelin sonunda ışık görüyoruz. Ancak herkes ortaklarına karşı yükümlülüklerini yerine getirmeli. Hedefimiz tüm üye ülkelerin zorlukları aşmalarına yardımcı olarak rekabet düzeylerini arttırmak. Yunanistan'ın Euro'da kalmasını ümit ediyorum.
Und genau deshalb möchte ich auch, dass ein großes Stück des Weges wirklich zurückgelegt ist.
Yunanistan'ın doğru yolda olduğunu söyledi ve ekledi.
Wir haben gestern in der Eurogruppe gehört, der Finanzminister, dass es Fortschritte gegeben hat, aber unsere Gespräche machen das ganz deutlich, dass es jeden Tag im Augenblick Fortschritte gibt bei der Bewältigung der schwierigen Aufgabe.
Ancak daha atılması gereken çok adım var. Bizler bu konuda rapor hazırlayacak olan Troika'nın temsilcileri değiliz. Olumlu yönde gelişen ortak programları öne çıkarmalıyız.
Samaras da konuşmasında Yunanistan'ın üstlendiği yükümlülükleri yerine getireceğini ve Euro'da kalmayı sürdüreceğini bildirdi. Merkel'in Atina ziyareti Yunan medyasında da geniş yer buldu. Ancak yorumlar karamsardı. Almanya Başbakanı'nın ihtiyaç duyulan paradan bahsetmek yerine dolaylı mesajlar ve nasihatler verdiği iddia edildi. Yunan medyası Angela Merkel'in tarihi Atina ziyareti sırasında giydiği ceketi de gündeme taşıdı. Merkel'in üzerinde Euro iki bin on ikide Alman milli takımının Yunanistan'ı dört iki yendiği maçta giydiği ceket vardı. Merkel'in ceketiyle güç bende mesajı verdiği yorumu yapıldı.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nden doçent doktor Çiğdem Nas'la konuşmaya devam ediyoruz. Hocam ne diyorsunuz Merkel'in ziyaretine? Bir kere gardırobuyla zaten bir e, gündem oldu o anlamda ve verdiği mesajlarla da yani Yunan kamuoyunda e, direkt mesajlar vermediği yönünde yorumlar yapılıyor.
Evet, evet. Hı hı.
Bu yüz otuz bir buçuk milyar e, euroluk yardıma dair de pek bir şey yok. Nasıl okumak lazım? İnşallah Euro bölge, Eurozone'da kalırsınız diyor ama nasıl kalacak Yunanistan?
Hı hı. Evet, evet.
Ee, zaten Almanya'nın tavrı baştan beri oldukça sertti e, bu konuda. Yani muhakkak o gerekli e, fedakarlıkları yapmasını e, bekliyor Yunan e, hükümetinin ve halkının ve e, bu kriterlere uyum sağlamasını bekliyor. E, tabii bu krizin tek e, e, sebep olan sadece Yunanistan değil, yani aslında bu o sistem içinde hani kazananlar olduğu gibi tabii kaybedenler de oldu. E, fakat e, bir şekilde Yunanistan e, aslında belki tam hazır olmadan, tam anlamıyla kriterlerine getirmeden, getirilmeden e, bu sisteme dahil edildi ve onun aslında bir yerde şimdi sonuçlarını görüyoruz. E, fakat Avro bölgesinde kalmak için de Yunanistan'ın gerçekten bu dönüşümü, e, e, gerekli işte bütçe kesintilerini gerçekleştirmesi gerekiyor. Bunun tabii ki bir sosyal maliyeti var ve e, özellikle bu bizi gösterilerde bize gösteriyor ki yani halk bunu e, üstlenmek istemiyor. Bu maliyeti e, e, çok büyük bir bedeli olacak gibi gözüküyor.
Zaten halk son iki yıldır artık bütün yaşam tarzını değiştirmek zorunda kaldı.
Evet.
Gerçekten kötü durumdalar.
Evet.
Biz de muhabirlerimiz hep e, oradan özel haberler geçiyorlar.
Evet.
Biraz insani olarak baktığımız zaman gerçekten çok zor durumdalar ve şimdi istatistiki olarak baktığımız zaman da Avrupa Birliği genelinde yirmi beş milyon işsiz var.
Evet. Evet.
Ve kişi başına düşen gelirde bölgeler arasında büyük uçurumlara e, sebebiyet veriyor. Ve e, Avrupa Birliği'nde aslında yakın ya da orta bir gelecekte güney ve kuzey olarak bölünme ihtimalinden de söz ediliyor. Siz bu ihtimalleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Evet. Ee, şimdi daha önce bin dokuz yüz yetmişli yıllarda böyle bir ekonomi parasal birlik e, şeyi yapıldığında, girişiminde bulunulduğunda o zaman başarısızlığa uğramıştı. Ve sonuçta gerçekten e, yani bütün işte İtalya, İngiltere, Fransa gibi ülkeler e, bu sistemin dışına çıkmışlardı ve gerçekten hani o zaman Alman markı ve onun e, dışında işte birkaç güçlü ekonomiden ibaret bir birlik olarak kalmıştı. İşte Danimarka, Hollanda gibi ülkeler. Hani yine böyle bir tehlike var ama tabii e, bu sefer böyle bir şeyin olması hani Avrupa Birliği'nin de sonunu getirebilecek bir şey. Çünkü şu anda Avrupa Birliği'nin
Siz gelir diyor musunuz Avrupa Birliği'nin sonu?
Valla şöyle hani dönüşebilir. Yani geleceğini düşünmüyorum gerçekten, çünkü ekonomiler çok birbirine bağlanmış durumda.
Hı hı.
Ee, o yüzden yani muhakkak bu avro alanını ve ekonomik parasal birliği devam ettirmeyi e, ne pahasına olursa olsun gerçekleştirmek isteyeceklerdir.
Hı hı.
Çünkü aynı zamanda refahları da artık buna bağlı. Yani bu, bugünün dünyasında rekabet edebilmeleri için, ekonomideki ağırlıklarını devam edebil, devam edebilmeleri için bu e, gerekiyor.
Tabii.
Tabii e, bu ekonominin bir kalbi var. Yani özellikle işte e, Batı Almanya, Fransa'nın kuzeyi, işte bu Benelux ülkelerinden oluşan bir kalp var.
Tabii.
Ve periferide kalanlar da tabii bu refahtan o kadar faydalanamıyorlar. Yani bir e, adaletsizlik olduğu kesin.
Ama baktığımız zaman adaletsizlik elbette oluyor ama Almanya ve Fransa'da en çok yükü çeken ülkelerin başında.
Evet. Yükü çekiyorlar.
O da dolayısıyla acı bir fatura e, ortaya koymakta herhalde çok da haksız değil, değil mi?
Evet. Yani o kendi açılarından bakınca öyle ama tabii ki toplumsal psikolojiyi de biraz dikkate almaları gerekiyor. Bu ceket olayında olduğu gibi.
Evet.
Yani e, halkın hani gururunu e, çok fazla da kırmamak lazım, özellikle Yunanlıların.
Kesinlikle, kesinlikle. Teşekkür edelim şimdilik burada. Çünkü Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu da bir ziyaret düzenledi.
Evet.
Orada biraz da Türkiye-Yunanistan ilişkilerine girmekte fayda var diye düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Devam edelim. Evet, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu resmi temaslarda bulunmak üzere dün Atina'daydı. Başbakan Andonis Samaras, Yunan Parlamentosu Başkanı Vangelis Meimarakis ve Yunan mevkidaşı Dimitris Avramopoulos'la bir araya geldi. Görüşmelerde dostluk mesajları verildi.
Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu on dokuz aradan sonra Atina'daydı. Davutoğlu ilk olarak Başbakan Andonis Samaras'la görüştü. Samaras'a Başbakan Tayyip Erdoğan'ın selamlarını ve başarı temennilerini iletti. Davutoğlu'nun bir sonraki durağı ise Yunan Parlamentosu oldu. Yunan Parlamentosu Başkanı Vangelis Meimarakis, Davutoğlu ile yaptığı görüşmede Yunanistan'ın Türkiye ile iyi komşuluk ilişkileri geliştirmek istediğini ifade etti. Meimarakis, önümüzde uzun bir yol var fakat karşılıklı diyalogla tüm sorunlar aşılabilir dedi. Meimarakis Savunma Bakanlığı yaptığı dönemde Türkiye Başbakanı Tayyip Erdoğan'la birçok kez bir araya geldiklerini, bu görüşmelerde savunma harcamalarının kısılması, turizmde işbirliği gibi konularda fikir birliğine varıldığını hatırlattı. Yunan Parlamentosu Başkanı Meimarakis, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'na gemi şeklinde pirinç bir de levha hediye etti ve bunun Ege'de özgür edecek bir gemiyi sembolize ettiğini söyledi. Davutoğlu daha sonra Yunan Dışişleri Bakanlığı'na geçerek burada mevkidaşı Dimitris Avramopoulos ile bir araya geldi. Görüşmede ikincisi Türkiye'de yapılması planlanan Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi toplantısının hazırlık süreci, iki ülke arasındaki işbirliğinin boyutları, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği ve kaçak göç konusu gündeme geldi. Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi toplantısının ikincisinin iki bin on üç Ocak ayında gerçekleştirilmesine karar verildi. İki bakan görüşmenin ardından ortak bir basın toplantısı yaptı. Yunan Dışişleri Bakanı Dimitris Avramopoulos da iki ülke ilişkilerinin geliştirilmesini ve bölgede işbirliği ve dostluk açısından örnek teşkil etmesini istediklerini ifade etti.
Πραγματικά ήταν μια
Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu ise Türk-Yunan yakınlaşmasının önemine değindi ve iki ülke arasındaki ticaret hacminin artırılabileceğini ifade etti. Ekonomik kriz içerisindeki Yunanistan'a da destek mesajı verdi.
Yani ekonomik krizlerde bir tür depremdir. Nasıl Türkiye'de deprem yaşandığında Yunanistan'ın dostluğunu yakından gördük ve bu dostluğu hiç unutmayacağız.
Bir ekonomik deprem şu anda Avrupa'da yaşanıyorsa ve bundan Yunanistan da etkileniyorsa Yunan halkının da bilmesini isteriz ki Türkiye bu ekonomik depremin de aşılmasında dost ve komşu bir ülke olarak Yunan halkının yanında olacaktır.
Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun Yunanistan temaslarında her iki tarafta iki ülke arasındaki sorunların diyalog yoluyla aşılabileceği inancını ortaya koydu.
Atina'dayız, temsilcimiz Derya Köseoğlu ile konuşacağız. Derya, öncelikle merak ederim, Yunan basında yapılan yorumlar neydi? Türkiye'den destek mesajları geldi ama diğer taraftan da karşılıklı sorunların da karşılıklı diyalogla çözülmesi gerektiğine vurgu yapıldı anladığım kadarıyla. Fakat Atina yönetiminin bugünkü e, önceliklerine baktığımız zaman, özellikle ekonomik kriz açısından baktığımız zaman bunun ne kadar olası olduğunu söyleyebiliriz.
Dünkü görüşmeler oldukça olumlu geçti. Ee, görüşmelerden hem Yunan tarafı hem de Türk tarafı oldukça memnundu. Zaten Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu da görüşmelerden duyduğu ve Yunanistan'da karşılaştığı misafirperverlikten duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Aslında bu sokaklara da yansımıştı. Ee, Atina sokaklarında dolaş, dolaşırken Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun da e, yoğun bir ilgi vardı. Fakat gazetelere yansıyanlar nelerdi? Tabii ki gazetelere yansıyanlar daha çok e, arada çözülemeyen, uzun zamandır çözülemeyen sorunlar oldu. Çünkü Yunan basını bunların ne olacağını merak ediyordu. Bu konuların başında da münhasır ekonomik bölge sorunu geldi ve tabii ki Ege'de çözülemeyen sorunlar geldi. Bu konuda aslında çok net kararlar e, tabii ki bu görüşmede alınmadı. Çünkü bu görüşmeler, dünkü görüşmeler hazırlık niteliğindeydi. E, Ocak iki bin on üçte gerçekleştirilecek yüksek düzeyli işbirliği konseyi toplantısına hazırlık niteliğindeydi. Fakat Yunan basınının özellikle üzerinde durduğu bir nokta vardı. O da Davutoğlu'nun e, söylediğini e, Yunan basının yazdığı bir e, nottu. E, Meis Adası'nın Ege konuları çerçevesinde değerlendirilemeyeceğini söylediğini yazıyordu Yunan basını. Bu konunun üzerinde biraz durulmuştu ve Faliro semtindeki e, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun yürüyüşü ve halkın yoğun ilgisi de yine Yunan basınını meşgul eden diğer haberler arasındaydı.
Pekala, Derya Köseoğlu'na da teşekkür ederim. Hocam, e, şimdi bu yüksek e, düzeyli işbirliği, stratejik işbirliği toplantıları Ocak iki bin on üçte başlayacak dediler. E, Derya'nın da söylediği gibi bu münhasır e, ekonomik bölge konusundaki anlaşmazlıklar sürüyor ve çözümü de çok kolay gibi gözükmüyor. Siz bundan sonra iki ülke yönetiminin nasıl bir e, temasa geçeceğini düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Nasıl bir diyalog süreci bekler bize?
Evet. Ee, yani iki, yani iki ülke arasındaki ilişkilerde hani sorunlar hala devam ediyor. Yani onlar hala masada, fakat bu sorunlara yaklaşma şekli biraz değişti. Daha yumuşak bir şekilde, daha ılımlı bir şekilde yaklaşılıyor. Ee, yine yapılan açıklamalarda e, iki taraf e, arasında, Dışişleri Bakanları arasında doğrudan bir hat oluşturulması e, haberi vardı. Yani doğrudan e, e, birinci elden temasa girmeleri mümkün olacak sanırım.
E, bunlar tabii olumlu gelişmeler. E, turizmin gelişmesi, insani temasların artması, bunlar iki taraf arasındaki e, havayı yumuşattı. Tabii her şey aslında Türkiye'nin A B e, adayı olmasıyla da biraz değişmeye başlamıştı. Yani Yunanistan'ın tutumunu değiştirmesi, e, Türkiye ile ilişkilere koyduğu vetoyu kaldırmasıyla da başlamıştı. E, işte ondan e, beri görüşmeler de devam ediyor. Hani somut olarak ne elde edildi onu bilemiyoruz. Fakat e, çok da kolay değil çünkü mesela Türkiye e, karasuların on iki mile çıkarılmasını hala bir e, savaş sebebi olarak sayıyor. Yani burada pozisyonlar değişmiş gibi değil.
Evet.
Fakat şöyle düşünüyorum, yani iki taraf için de E, ilişkileri daha fazla gerginleştirmenin, daha kötüleştirmenin iki tarafında yararına olmadığını iki tarafta gördü. Yani Yunanistan zaten hani kendi iç sorunları sebebiyle eğer Avrupa Birliği'nde kalmak istiyorsa savunma harcamalarını çok askeri düzeye indirmek durumunda. Yani bu e, sürekli hani düşmanlık, sürekli çatışmayı devam ettirebilecek durumda değil. E, Türkiye derseniz Türkiye'de zaten e, doğusunda ve güneyinde birçok sorunla uğraşıyor. Yani o yüzden Yunanistan'la ilişkilerin tırmandırılması Türkiye'nin de yararına değil. O yüzden hani bu ılımlı hava muhakkak bir sonuç verecektir ama şu an için e, çok girift sorunlar, yani çok kolay bir çözüm de mümkün gözükmüyor ama e, belki ilişkileri genel olarak iyileştirerek hani bunların da artık e, önemini belki yitirmesi e, ve belki yeni çözümler, hani daha işbirliğine dayalı, işte ortak bir belki e, Ege'de ortak karasuları belirlemeye dayalı gibi hani böyle e, daha inovatif diyebileceğimiz yaratıcı çözümler olabilir.
Evet. Geçmişin e, acı hatıralarını belki biraz daha geride bırakarak daha yumuşak bir geçiş yapılabilir.
Umuyoruz, evet.
Çok teşekkür ederiz programa katıldığınız için, görüşlerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
E, bu bölümün yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama Davutoğlu, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu Atina ziyareti sırasında İstanbullu Rumların yoğun olarak yaşadığı Paleo Faliro semtine de gitti. Davutoğlu orada da halkın yoğun ilgisiyle karşılaştı. Bir bakalım.
Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu resmi temaslarının ardından Atina'nın Paleo Faliro semtine gitti. Türkiye'den Yunanistan'a göç eden Rum azınlık mensuplarıyla bir araya geldi. Alkionis Sokağı sakinleri bir Türk bakanı misafir etmenin heyecanını yaşıyordu. Bakan Davutoğlu'na Yeniköylüler Derneği'nin bir takvimi hediye edildi. Faliro semtinde yaklaşık kırk bin İstanbullu'nun yaşadığını duyan Davutoğlu semt sakinleriyle şakalaştı.
kırk bin, elli bin İstanbullular e, yaşıyor.
Oo, o zaman burada seçime gitsek rahat kazanırız yani <laughs> İstanbul olarak.
Türk Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu yoğun olarak İstanbullu Rumların yaşadığı Atina'daki Paleo Faliro semtinde Rum toplumunun liderleriyle bir araya geldi ve birlikte yemek yedi. Bakan Davutoğlu akşam yemeğinin ardından yürüyüş yaptı ve Faliro semtindeki dükkanlara uğradı. Karşılaştığı İstanbullu Rumlarla da sohbet etme fırsatını yakaladı.
Nereden? İstanbul'dan mı?
İstanbul'dan, evet, evet, İstanbul'dan.
E, kiliseye baktık böyle İstanbul mimarisini andırıyor.
Camiye benziyor. Öyle mi?
<laughs> Çocuklar burada.
Çok memnun oldum. Evet, evet.
Çok selam söyleyin. Çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.
Kökenleri Anadolu'dan gelen Yunan vatandaşları da Türkiye'ye olan sevgilerini ifade ettiler ve Türkiye'ye selam gönderdiler.
Çok seviyorum.
Çok selam ver Erdoğan. I love the Turkish in my heart.
Atina sokaklarında Türk Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'na büyük ilgi vardı. Küçük Maria da Bakan Davutoğlu'na kendi torununu hatırlattı. Maria kameraların ilgisinden yordu. Türk lezzetlerine ev sahipliği yapan bir pastanede ise Davutoğlu'na ikramda bulunuldu.
Peki. Şunlardan alalım.
Davutoğlu Yunan parlamentosundaki aşırı sağcı Neonazist Parti Altın Şafak'ın Davutoğlu'nun dogması Yunanistan'ın Türkiye'nin bir eyaletine dönüştürülmesini amaçlamaktadır yorumunu da değerlendirdi.
Bizim Yunanistan'la ilişkilerimiz eşit, komşu, dost iki ülkenin ilişkileridir. Hiçbir zaman hiçbir komşu ülkeyle ilgili herhangi bir başka gündemimiz olmadı. Tabii bu tür e, aşırı akımlar her yerde vardır. Bizi e, eminim Türkiye'yi tanıyan, Türkiye'yi bilen, bizleri tanıyan herkes bu konudaki iyi niyetimizi bilir.
Davutoğlu gördüğü ilgiden duyduğu memnuniyeti dile getirerek Atina'dan ayrıldı.
Yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz. Sırada fotoğraf altı var.